Selam arkadaşlar, yeni videoma ve kanalıma hoş geldiniz. Şu an karar verdim video başlatmaya. Son dakika Cihangil, Nurdancığım <laughs> bizi davet etti. Ya davet etmişler de bana son dakika söylendi. Bu şekilde sofra hazırlamış Nurdan. Burada mangal hazırlanıyor. Senenin ilk mangalı. Cihancığım ellerine sağlık. Mustafa Bey burada uyuyor. Bak burası teras kat. Böyle bir alan yapmışlar. Oyun yeri var. Salıncak. Trompo, trampolin. Bu şekilde. Mustafa Bey de uyanacak şimdi. Aliş.
Hava
Koş koş. Mustafa amcayı uyandır. Koş. Hadi. Yemek bitiyor de.
Yapacak yemek bitiyor.
Koş koş. Üstüne hopla. Üstüne hopla. Üstüne hopla. Koş koş. Üstüne hopla öp.
Yapacak yemek.
Öp öp amcayı.
Yansın yemek.
Çok yoruldum ya.
Hadi kalk.
Uyandırdın mı Ali?
Evet, uyandı.
Teşekkür ederim.
Güzel değil.
<laughs>
Yenge.
Oyun konsolu. Neyse bunu bana yetirsene.
Gördük mü? Yenge çorba buz gibi.
Hayır. Buz gibi mi?
Evet.
Ne zaman mesela? Ben.
<laughs> Yiyor değil mi?
Anne bunu bana bunu bana yetir.
Hadi bize afiyet olsun. Burada şey kuru.
Nasıl bakalım ya?
Taze fasulye değil mi bu?
Biber, patlıcan, kabak.
Patlıcan.
Değil, değil, değil.
Hmm. Kuru kavurması yapmış.
Hadi göster.
Hadi bize afiyet olsun.
Minik bir hatırlatma yapabilir miyim?
Anne
Yap.
İzin var mı?
göster.
Yap.
Hmm. Abone ol.
Bu senin mi?
Yeterli bence.
Biz. Güzel olmuş mu Aliş?
Evet.
Hmm. Arkasını çevir, arkasında var. Ha.
<laughs> Hep aynı yeri yiyor.
<laughs>
Yok, tabağı alayım.
Ha.
Heh.
Biraz daha çevir. Oğlum öndekine bak. Kendine bakma. <laughs> Hmm. Baban ellerine sağlık de.
Abone olun da.
Eline sağlık anne.
<laughs> Ama annesi soslamış.
Ay. Bu bir savaş ilanıdır.
Oğlum ben sadece pişirmesini yapıyorum.
Eline sağlık baba.
Afiyet olsun oğlum.
<laughs>
Eline sağlık baba.
Abone olun de hadi.
Abone olun.
Abone olun.
Ben bu ben bu teklifi hiç reddedemem bence.
Eline sağlık baba.
Hadi o ne? Anlat bakalım.
Hmm. Şey, bunun adı ne?
Ne?
Slavo.
Ne?
Slavo.
Hangisi?
Slavo. O.
Zürafa.
Slava.
O zürafa değil.
O ne?
Zebra galiba. Çok çözemedim.
Seva. Seva.
Zebra, evet.
Bu?
Göster. Şuraya koy.
Bu ne?
Ejderha mı? Yok.
Evet.
Ejderha mı?
Aha.
Başka?
Bunun bu eşya.
Oo, kocaman.
O da, o da ışıkları çıklatıyor. Bunun adı ne?
Bilmem, masaya koy görelim.
Bu ne?
Aa, anam dört kollu. Dört tane kolu var onun Aliş.
Dört kollu. Onun adı dört kollu.
Dört kollu.
Bu, bunun, bunun adı ne?
Yok canım, ben içmeyeceğim.
Bunun adı?
Masaya koy bakalım.
Dur, bunun adı ne? Heh.
Masaya koy be ya, göremedik.
Bu ne? Bunun adı ne?
E araba.
Ha, o, bu, bu taşıma şeyi.
Taşıma şeysi.
Hı hı.
Başka?
Bunu, bu hayvan.
Bakayım.
Bu, bu ne?
Hmm. Ay o da ne çirkinmiş.
O çirkin.
Bismillahirrahmanirrahim. Evet, çok çirkinmiş.
Onun adı çirkin.
Onun adı çirkin.
Hı hı.
Masanın üstüne koy. Ha. Ay.
Bunların adı ne?
Hey, vallahi bunlar bilmiyorum.
Bunlar robot, robot.
Meymenet. Bobot.
Hı hı.
<laughs> Senin ağzını yerim ben.
Bu ne? Bu da robot. Evet.
O da bobot.
Bu inek.
Bakayım yine. Hmm.
Bö.
Mü.
Hayvanat bahçesi. Altı çok severim.
Zeynep de geldi.
Ya küçük tavşan.
Aliş. Aliş bana bir bak. Sen beni seviyor musun?
Evet.
Bana bakarak söyle de ki seni seviyorum.
Bir şey çok seviyorum.
Hey, aşkım ben de seni çok seviyorum.
Hayır. Bozma. Wow.
Ali baban ne yapıyor orada?
Mangal Hı hı.
Mangal mı yapıyor? Yiyecek misin sen?
Evet.
Sen tavuk seviyor musun?
Evet.
Kaç tane yiyeceksin?
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki.
E bitti bitti. Hepsini sen mi yiyeceksin? Biz ne yiyeceğiz?
Ha ha. Yo, bir, ben.
Tamam, sen ye büyü, tamam mı? Hadi bir öpücük at. Bir öpücük at. Evet, mangal. Yemek bittikten sonra ne bu? Mantar. Mantar oldu.
Çatalca'dan topladıkları mantarları <laughs> ancak
<laughs> Cuma pazarından alınan <laughs> mantarlarla. Bunlar niye böyle içi köpük köpük oldu?
Sinirlenmişler.
Sinirlendim.
Köpürmüşler. <laughs>
Ay.
Kızım ağlatma şu kardeşini ya.
Ne kadar güzel oluyor bunu böyle keyifle yiyorsunuz siz.
Ha.
Mantar. <laughs>
Bak uzatıyorsam.
Biz yemeğimizi yedik. Şimdi çayımızı içiyoruz. Nurdancığım çaylarımızı hazırlamış. Allah razı olsun. Bugün bizi doyurdun. Rabbim de seni cennette doyursun inşallah. Zeynep. Kızım. Çok güzel benim kızım. Selam arkadaşlar. Bugün ikinci günden merhaba. Ee, bugün dükkana geldim. Dükkanda duruyorum. Ee, el işimi de aldım yanıma. İşim olmadığı zaman bunları yapıyorum. Dizimi de izliyorum. Ee, bugün böyle dükkanda takılıyorum bakalım. Birazdan Şeymoş gelecek. Daha sonrasında da dışarı çıkacağız. İlerledikçe gene sizinle neler yaşadığımızı da paylaşırım. Evet arkadaşlar, bugün günlerden pazar. Ee, biz şimdi annemlere kahvaltıya gidiyoruz. Şeymacığımın kombini. <laughs> Enes'imin kombini. Bu da benim kombinim. Bugün ördüklerimizi giydik. Şeymacığım benim ördüğüm altıgen hırkayı giydi. Ben bu panço gibi bir şey var, onu giydim. Şimdi annemlere gidiyoruz. Dün Şeyma geldi ama ben dükkandaydım ya. Hani böyle çok böyle bir şey çekemedim. Sonrasında akşam çay yaptık, içtik, öyle bir şey olmadı yani. Şimdi annemlere gidiyoruz. Bakalım artık. Bu akşam kardeşim gelecek, Yakup. Ankara'dan taşınacaklar diye ev tuttular. Onun eşyalarını falan yarın alıp götürecekler. Bu şekilde şu an saat on. Pazar günü. Bakalım artık nasıl olacak, nasıl geçecek. Burada da benim tabii ki iplerim, el işim. Öyle bu şekilde takılıyorum. Hadi bakalım.
Evet sevgili dostlar, şu anda Denizli'deyiz. Meşhur Denizli kebapçısındayız. Ee, biz az önce yemeği yedik tabi ama lokum gibiydi. Herkese tavsiye ediyorum. Ee, salaş bir mekan. Lezzet her zaman salaş mekanlarda gizli. Sunum şeklini göstereyim size. Şu şekilde sunum yapılıyor. Burada ince bir detay var. Kesinlikle çatal kaşık kullanılmıyor. Hatta onu da göstereceğim şimdi içeride. Böyle. Şu şekilde pişme yöntemi bu şekildeymiş. Şimdi fırınını göreceğiz. Şu fırında pişiyor. Şöyle gördüğünüz gibi bu şekilde askılarda şurada parçalanıyor ve şöyle acı mı diye sordum. Abi dedi ki zehir gibi dedi. Evet, şöyle bir salonu var ve salonda bir detay daha göstereyim size. Tamamen esnaf lokantası mantığı. Orada şey yazıyor bakın. Çatal kaşık kullanmak yasak.
Evet, burası böyle bir mekan. Herkese tavsiye ederim Denizli'ye gelenlere. Denizli kebap mutlaka gelin.
Evet arkadaşlar, biz geldik. Kahvaltı sofrası hazır. Dayım, babam, Enes, muhabbet koyu.
İstanbul'da dedim ya, ben direkt Söğüt Çeşme verdim.
<laughs> Şimdi Şeyma'cığım çayları dolduracak.
Öyle deyince değiştirdim, halkalıyı aldım, fiyat da aynı oldu.
Evet arkadaşlar, herkes toplandı. Kahvaltımız hazır. Anneciğim ellerine sağlık, yengem burada.
Oğlum kaşık yok mu?
Dayım, babam.
Kaşığıyla alsana, çatalla alıyor.
<laughs> Yakup Boğaz Brand'i bu şekilde.
Kızım, kaşık var ya.
Hadi bize afiyet olsun.
Ama kaşığı mı görmüyor?
Evet arkadaşlar, ben çekmeyi unuttum. Kahvaltımızı yaptık annemlerde. Daha sonra bir tencere yaprak sardık. Ee, çekerken, sararken çekmedim ama.
Yani yaprağın şimdi bir şey yapayım, ondan sonra yapayım.
Ne anne?
Yani limonlu falan koyun da olmadı.
Yok, biz sardığımızı söylüyorum aşkım. Bu şekilde. Şimdi pişecek akşama. Ama ben akşama kalır mıyım bilmiyorum. Selam arkadaşlar. Bugün e, günlerden salı. E, bu bir videom vardı. Onun devamını çekeyim dedim. Bitireyim bugün. Anneme geldim kahvaltıya. Bim'den de benden patates istedi. Bakalım patatesleri alalım. Varsa güzel. Hiç yok. Maalesef. Neyse. Vita yağı meşhur. <laughs> Birazcık BİM'i gezelim bakalım. Bir arkadaşım ip almıştı. Bizim oralarda bulamamıştı. Burada var mı bakalım. Ben şimdi yürüyüşe falan çıkıyorum ya, yürüyüşte sana bulursam alırım demiştim. Burada yok. Burada da yok. Neyse. Bakıyorum bugün annemden sonra yürüyüş yapacağım. Eve doğru. Hem de bugün salı pazarı var. Orayı da gezeceğim. Pazarı da gezeceğim. Diğer marketleri de gezerim. Bakarım. Neyse, burada ip yokmuş. Patates de yok. Aktüel üründe de bir şey yok. Bugün ne? Salı aslında olması lazım ama neyse. Şimdi çıkalım. Annem kahvaltı hazırlıyordu. Kahvaltımızı yapalım. Ya hava ne kadar güzel. Ben buraya gelince ayrı böyle bir huzur doluyorum. Burası benim büyüdüğüm yerler. Şu ağaçların olduğu yerde kafe vardı. Orada otururduk. Eşim Bey'le de çok oturduk. Hatta eşim Bey'le orada tanıştık. Falan filan. Öyle işte.
Evet arkadaşlar, şimdi annem ip istedi. Hani seccade falan işliyor. Ben de gidip burada bir A V M var, oradan alacağım. Sazım, elbisem. Saz kursuna gitmiştim ben. Bitti. Ee, şimdi de annem başlayacak. Bakalım yapabilir inşallah. Sazımı anneme getirdim. <clears throat> Şimdi sepet salacak, onu bekliyorum. <laughs> Emine Sultan. <laughs> Şimdi bakalım bu sepete bu sazı sığdırabilecek miyim? Evet arkadaşlar, ben geldim. Burası böylece ip. Ben bu turuncu rengini aldım. Tilki yapacağım. Sonra bir şeyler daha var. Onları da yapacağım. Nako'nun bu ipleri güzel. Neyse, şimdi annemin iplerine bakalım neredeymiş. Ay, çok güzel burası. Evet arkadaşlar, ben kendime aldım. Anneme de aldım. Bunu istedi. Ben de kendime bunu aldım. Şimdi şoktan patates alacağım. Benim de yoktu. Ne kadar güzel bunlar. Kızlar bakın. Allah'ınızı severseniz şu çiçeklerin güzelliğine bakın. Bunun adı Pınar. Anneme Pınar vermişti. Adını Pınar koymuş. Burada sardunyalar var. Şu çiçeğe bayılıyorum. Bak. Bildiğin dikenli bir çiçek. Çiçekler ne kadar güzel. Ama bunun yapraklarına ne olmuş? Böyle bir şey. Bak burada da açmış. Ay seni yerim ben, ne güzel. Bunların su, bunun suyu yok. Birazcık su vermek lazım. Böyle. Şimdi kahvaltı yapacağız. Annem hazırlamış. Annemin evi bu şekilde yüksekte. Bakalım kahvaltımızı yaparız. Sonrasında kahve içerim. Biraz oturur el işi yaparız. Muhabbet ederiz. Daha sonrasında da artık giderim. Çıkarız. Çıkarım daha doğrusu. Pazara gideceğim. Yürüyüş yapacağım. Böyle yani. Neyse hadi gene görüşürüz. Bir şeyler çekerim size gene. Evet arkadaşlar, biz kahvaltımızı yaptık annemle. Kahvelerimizi içiyoruz. Şunun güzelliğine bakar mısınız? Maşallah. Şimdi kahvelerimizi içelim. Daha sonrasında artık bu videoyu kapatıyorum. İnşallah daha güzel videolarda buluşmak üzere. Beğenirseniz, yorum yaparsanız sevinirim. Allah'a emanet olun. Tekrar görüşmek dileğiyle.